Lights gone out, but have no fear. You're closer now, the stars appear. We climb so high, 100 trees. So don't look down, just follow me. Leaning on a photograph, and our memories, they come alive. Lay me down, you slip right off my mind. Lights gone out, but have no fear. We're closer now, the stars appear. Leaning on a photograph, and our memories, they come alive. Lay me down, you slip right off my mind.
Şimdi havalimanına geldik. Vnukovo'dan uçacağız. Çok az kaldı. Birkaç saat sonra artık Türkiye'ye dönüyorum ve aslında vlog çekmeyecektim. Yani gerçekten öyle bir fikrim yoktu. Çünkü çok zorlu bir yolumuz var ve çok stresli geçiyor. Bir sürü bavulumuz var vesaire. Fakat son fotoğrafımda aslında işte keşke yolculuğundan bir vlog çeksen diye bir sürü yorum gelince ben de dedim ki neden olmasın? Yani kısa kısa bir şeyler çeksem de yine öyle yani.
'Cause I still need you.
Kamerayı açıp konuştuğumda insanlar garip bakmıyor. Vlog konusunda Rusya çok <laughs> ilerlemiş. Annem çocuk gibi. 2 dakika bırakmaya gelmiyor. Ben kamerayı açtım, annem ortadan kayboldu. Nerede olduğunu bilmiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Telefonlarımız da yok. Çok güzel. Teşekkürler. Buldum.
Say you still need me.
'Cause I still need you. Say you still need me.
Canım benim, ne haber? Ha? Kuzum. Oo.
Ay. <laughs> Ya ama niye odaklamıyor seni? Hoş bulduk oğlum. Söylenmeye hakkım var çünkü 23 saattir yoldayız. Bu anı bekliyordum.